Noel Şarkısı.
Ah, yılın bu zamanının geldiğine inanamıyorum. Yılbaşı süslerini çıkardığım zaman daha dün gibi sanki.
Aslında dünden önceki gündü. Genelde Cadılar Bayramı geldiğinde çıkarır. Hayır hayır, Noel Baba erken gelmedi. Açlıktan guruldayan midemin sesiydi o. Ah.
Duydum, duydum Garfield. Hindinin pişmesi birkaç saat daha sürer.
Birkaç saat daha mı? Ölürüm ben, ölürüm, yok olurum. Hayır, önce ölür sonra yok olurum. Güvenliğim için o şeyi dezenfekte et.
Aha, ne güzel sesleriniz var. Alın, biraz kurabiye yiyin.
Hı?
Kendi ellerimle yaptım.
Oh, olamaz.
Kapı kapı dolaşıp Noel şarkıları söyleyince harika şeyler oluyoruz.
<laughs>
Son evdeki insanlar incir pudingi verdi.
İncir pudingi. Ne olduğunu bilmiyorum ama istiyorum. Puding. Bu bir Noel mucizesi oğlum. Şarkı söyleyince yemek veriyorlar. Şarkı söyleyebilirim ben. Aha. La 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 lay. Yerim. Hayır hayır, sen gelemezsin. Ganimeti paylaşmak istemiyorum.
Geldim. Geldim. Hiç şaşmaz, ne zaman yerleri silmeye kalksam birileri gelir.
La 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 la.
Pekala. İşte sana Noel şarkısı söyledim. Hadi hak ettiğini ver. Aa, belki de yiyeceğin adını belirtmeliydim. Hı. Komik mi geldi cicim? Evet haklısın. Evet komikti. Ama sonraki evde neler olacak gör bak. La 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 la. La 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 la. Ha. Ha? Meow. Oh, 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 meow, meow. Meow. Tamam. Bir sonraki evde neler olacak göreceksin. Bak çok farklı olacak. La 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 miyav la la miyav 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 miyav. Wow.
En iyisi bu mu yani?
<laughs> Gördün mü? Farklı olacak demiştim. Bu sefer kova kullanmadılar.
<laughs> Ah, Garfield, bu hayatımda duyduğum en kötü sesti.
Aha, merhaba Norman.
Sesin çöp öğütücüde ezilen akordeon gibi çıkıyor.
Herhalde sen daha iyisini yaparsın.
Bunu tek bademciğimle yaparım ben. İzle şunu. Hey hadi, benimle söylemek ister misin? Hadi yanıma gel.
Bir Noel kedisi daha. Umarım öncekinden daha iyisindir.
No.
Bu gördüğüm en şirin şeydi.
Doğal olarak.
İşte size orta pişmiş pirzola, sarımsaklı patates püresi, yer elması, havuç, çörek ve ballı ezme. Ve tatlı olarak incirli puding.
İncirli puding mi? Ah.
İşte böyle Garfield. Ya kazanırsın ya kaybedersin.
Şimdi anladım galiba. Ah, ve onu yemek istiyorum. Hı.
Ha, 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 ha.
<laughs>
Noel ruhu adına acaba o lezzetli yemeğinizin birazını benimle paylaşır mısınız çocuklar? Hı?
Aha, hayır.
Hayır mı?
Garfield, sen ne zaman yemeğini bizimle paylaştın?
Ne doğru söylüyor. <laughs> Durun, durun, şarkı söylemenize yardım edebilirim.
Hı? <laughs>
Gülmeyin. İstediğiniz kadar gülün. Rahatsız olmadım.
Hayır.
Umurumda değil.
<laughs>
Ha? Gülmeyin.
Ay, çok üzgünüm Garfield. Bu sadece senin şarkı söylemeyi öğretmen biraz... <laughs>
Hey, benim sesim harikadır. Dinleyin, bakın şimdi. <clears throat> La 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 la. Sesim o kadar da kötü değil, değil mi? Ha. Ha. Hadi be. Tamam, belki birkaç ders alabilirim.
Bak sana ne diyeceğim Garfield. Eğer İnce Doğu'ya çıkabilirsen şefimiz olmana izin veririz.
<laughs> Komik. İnce do mu? Bu yetenekte biri mi? <laughs> Çok kolay olur. Isınmam için zaman verin bana. <clears throat> İşin sırrı bu. İnce do söylemek için burnundan bir kıl almalısın. Metropolitan Opera'da hep böyle yapıyorlar.
<laughs> Fena değil.
Topladığınız her yemekten pay alırsam şefiniz olurum. Bence %10 adil, ha?
%10 mu?
Daha az almanı istemem. Hadi. Sıradaki evde şefiniz olacağım.
<laughs>
Bırakın bunu şefiniz halletsin.
Miyav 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 miyav.
Hayır, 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 hayır. Böyle olacak bakın. Miyav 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 miyav.
Bu çok iyiydi şef. Böyledir işte Garfield. Ya alırsın ya da alamazsın. Hadi hadi sıradaki eve gidelim. Kabul et artık Garfield. Biz harikayız. Ama sen değilsin.
Kendimi beğendirmenin bir yolunu bulmalıyım.
İnce sesler güzel. Ben de daha ince söylemeliyim. La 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 la. Yok yok, olmadı. Daha ince olmalı. <clears throat> La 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 la. Evet, oldu gibi. La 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 la. Mükemmel. La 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 la. La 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 la.
Ya konuşma tarzımla dalga geçiyorsun öyle mi?
Belki de ihtiyacım olan. Evet, belki de ihtiyacım olan şey geri vokaldir. Hey, bu harika Squeak. Bir sürü yemek alacağımızdan eminim.
Anlaşmamızı unutma. Her türlü peynir bizimdir, tamam mı? La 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 la. Gidip kendine başka bir koro bul Garfield.
La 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 la.
Mükemmel. Atıştırmalık bir şeyler alın. Salam olabilir örneğin.
Salam mı? Ha, daha kötü olamaz.
Yok. Ve yanında da biraz incirli puding.
Ha, faydası yok. Berbat bir şarkıcıyım ben. Ha? Oo, ne güzel bir ses. Böyle sesler çıkaramamam ne kötü. Hey durun. Belki de çıkarabilirim. <laughs> Miyav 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 miyav. <laughs>
La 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 la. Hey! La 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 la. Hey! La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la. Hey!
Garfield, Odie, yılbaşı yemeği hazır.
Tanrım. Özür dilerim ama ben çok tokum.
Ben bir lokma daha yiyemem. Oh.
Garfield yemek istemiyor mu? Herkesin söylediği gibi yılbaşı mucizelerinden biri olmalı. <laughs>
Belki ya birkaç ısırık olabilir. <laughs>